Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın daha sonuna geldik. Bugünkü cihazımız yerli malı diye bilinen warmhaus Ewa modeli. Merak edenler olursa arkadaşlar, kombinin kasası gayet küçük. Bağlantıları, montaj bağlantıları. Burası yeni bir binaydı. Kolektörlü sistem dediğimiz kolektörünü topladık. Sigortamızı taktık 2 amper. Gaz borumuzu yukarıdan böyle. Müşterimiz havlu pan istedi mutfağına. Kalorifer peteği yerine havlu pan bağladık. Burası doğalgaz borusunu dediğim gibi müteahhit buraya kadar çekmiş. Ondan sonrasını biz çektik. Arkadaşlar kombiyi tavsiye eder misiniz diye sorarsanız uygun bütçelere gayet güzel, sıkıntısız. Hani Alman malı, İtalyan malı, Buderus'tu, Ferroli'ydi, Baymak'tı. İyi de bu kötü mü diye soran olursa hayır, bu kötü değil. Aynı yeni ürün nasıl çıkar da daha tanıtılmamıştır, reklamı fazla yoktur. O yüzden bu cihaz gerçekten güzel. İçi tamamen pirinç. Tam yoğuşmalı bir cihaz. Sıkıntı çıkarmayacak bir şekilde gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Hani 3000 liranın üzeri, mesela bu 3000 lira civarı, şu an 3000 lira civarı fiyatı. Hani öbürkülerde demir döküm olsun, Buderus olsun 4000, arada 1000 lira var. Uygun bütçeli olarak arayanlara tavsiye edilecek bir kombi. Kesinlikle sıkıntısız. Ewa, Emco modeli, Sanica modeli var. Bunlar sıkıntısız, kesinlikle alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ankara'da tesisat işi yaptırmak isteyen proje, doğalgaz işlerinde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum herkese. İyi günler diliyorum. Saygılar, sevgiler. Kombimizin kullanımı birebir Baymak'la aynıdır. Arkadaşlar, kalorifer peteğine basıyorsun artı eksi. Musluk işaretine basıyorsun artı eksi. Yazlık kışlık konumuna geçmesi bunun mod tuşuna uzun basarak off, uzun basarak musluk işareti yazlık konum, mod tuşuna uzun basarak kalorifer işareti, her ikisi yazlık ve kışlık konum. Resetlemeyi zaten biliyoruz. Bağlantılarımız aynı, soğuk sularımız sağda, doğalgaz girişimiz ortada, yoğuşma giderimiz. Bu kadar arkadaşlar. İyi günler.